Değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, İbn Haldun coğrafya kaderdir der. Her millette olduğu gibi bizim de Kafkaslar, Balkanlar, Orta Doğu, Orta Asya gibi coğrafyalarda milli karakterimizin gelişmesinde, milli kimliğimizin inşasında ve tarihimizin akışında çok büyük etkiler olmuştur. Bu konuda en somut örneklerden biri Kudüs'tür. Bugün hüzünle andığımız, anlattığımız Kudüs'ün hem dini hem de milli hafızamızda önemli bir yeri vardır. Bu nedenle Kudüs'ün dününü bilmek, bugününü anlamak ve yarınını tasavvur etmek milli bir görevdir. Yahudilerin 2850 yıla yakın, Hristiyanların 2000 yıldır ibadet ettikleri, Müslümanların bir müddet kıblesi olarak görev yapmış Kudüs, ne yazık ki bugün hüzünlüdür. Peygamberimiz Medine'ye hicretinden sonra Kıbleteyn mescidinde öğle ya da ikindi namazını sahabeyle eda ettiği sırada yüzünü Mescidi Haram tarafına çevirir, ayeti yazılı nazil olana kadar Müslümanların kıblesi Mescid-i Aksa olmuştur. Bu sebeple Kudüs, dini hafızası olan önemli bir şehirdir ve bu önemi mutlaka korunmalıdır. Ancak bugün yaşadıklarımızın Kudüs şehrimizin manevi mehabetini ne yazık ki yansıtmamaktadır. İsrail'in Kudüs'ün manevi kimliğini, tarihi hafızasını tek başına sahiplenmeye çalışması elbette kabul edilebilir bir şey değildir. Bu kutsal mekanda Hristiyanların ve Müslümanların izleri, hatıraları olduğu görünmezden gelinmektedir.
Filistin halkının dini, kültürel ve siyasi hakları göz ardı edilmektedir. Şehrin çok kimlikli varlığının inkar edilmesi, ihmal edilmesi de başlıca anlaşmazlıkların, çatışmaların kaynağını teşkil etmektedir. Kudüs, insanlık tarihinin ortak mirasıdır. Peygamberler şehri Kudüs deyince, ta bütün peygamberlerin hemen hemen Hazreti İbrahim'den, Hazreti Musa'dan, Hazreti Davud'dan, Hazreti Süleyman'dan ve Hazreti İsa'ya varıncaya kadar birçok peygamberin hak dinini bütün insanlığa ilan ettiği ve yaymaya çalıştığı bütün semavi dinlerin ortak mekanından bahsediyoruz. Değerli konuklar, değerli izleyiciler, şehir varlığını Müslüman, Hristiyan, Yahudi ayrımı yapmadan insanlığın ortak şehri olarak sürdürmeye devam etmelidir. Her dinin mensubu orada kendini özgür ve güvende hissederek ibadetini yapabilmelidir. Şehrin semalarında savaş yerine, kavga yerine barış, kardeşlik ve dayanışma çağrıları yankılanmalıdır. Mescid-i Aksa'nın avlusuna asker, polis postalları asla değmemeli ve her inanç mensubu huzuru kalp ile ibadetini ifa etmelidir. Diyanet Televizyonu tarafından hazırlanan Peygamberler Şehri Kudüs belgesinde bu yönde de mesajların verilmiş olacağını düşünüyorum. Nitekim bu mesajın örneği Osmanlı yönetiminde görülmüş ve şehir sakinleri 400 yıl barış, huzur, güven içinde bir arada yaşamıştır. Osmanlı Devleti etnik ve dini mensubiyetleri farklı olan toplumların barış içinde bir arada yaşamalarını bir hukuk gereği olarak görmüş ve her zaman adaleti tesis etmiştir.
Şehrin sakinlerinin etkin aidiyetleri, inançları, mezhepleri, dini ve kültürel zenginlik vesilesi olarak görülmüş ve böylece Kudüs bütün dünyanın cazibe merkezi haline gelmiştir. Şehrin tarihi önemine, dini mirasına, manevi hatırasına hürmeten Kudüs'te bugün de aynı hoşgörü iklimini meydana getirmek elbette ki mümkündür. Özellikle Müslümanlar tarafından bugüne kadar yapılan çağrılar Türkiye başta olmak üzere hep böyle olmuştur. Bu akşam izleyeceğimiz belgesel bu anlamda çok ama çok önemlidir. Çekimlerin 35 farklı mekanda 15 kişilik profesyonel bir ekip tarafından gerçekleştirilen bu eserin sadece ülkemizde değil, diğer dillerde de, diğer ülkelerde de gösterilmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Belgeselin hazırlanmasında emeği geçen, başta metin yazarı olmak üzere yapımcı, yönetmen, kameraman, ışıkçı, setçi dahil bütün emekçileri yürekten kutluyorum. Tabii Doktor Erkan Aydın hocamızın Kudüs konusundaki önemli akademik çalışmaları olduğunu biliyoruz ve bu belgeselde büyük katkıları olduğunu da biliyoruz. Kendisine de teşekkür ediyorum.